Zekat ibadetinden devam edeceğimizi söylemiştik. Bakalım zekat ibadetine nasıl bir giriş yapacağız? Haydi bakalım, geliyorsunuz. Bir kodlama sizleri bekliyor çocuklar. Bakın ne diyeceğiz? 7N 3K diyeceğiz. Şimdi 5N 1K mantığını herkes biliyor zaten. Hepiniz biliyorsunuz değil mi çocuklar? Biz bunu zekat konusunu işlerken 7N 3K'ya çeviriyoruz. 7N 3K'dan yola çıkarak zekatla ilgili cevap vermemiz gereken en temel soruları ifade edeceğiz. Zira zekatla ilgili sorulacak yüzlerce soru var. Çok sayıda soru var ama biz en önemli 7 artı 3 10 soruyu gündeme getireceğiz. Evet, 7N 3K, N harfiyle başlayan ve K harfiyle başlayan hangi sorular olabilir? Aslında sizleri bekliyorum bir nevi ya da şunu tavsiye edebilirim. Burada hemen videoyu durdurup kendiniz tahminler yürütebilirsiniz. Evet çocuklar, durdur ve tahminlerini yürüt, yaz bir kağıda, sonra tekrardan başlat ve ne kadarını bildiğini kendin gör. Kendini bu anlamda sınayabilirsin de. Başlayalım biz. Zekatla ilgili bakın hangi sorulara yer vereceğiz. Zekat 1. Nedir? Zekat nedir? Devam ediyorum. Nelerden verilir? Devam. Ne kadar verilir? Ne zaman verilir? Niçin verilir? Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5 soruya ulaştık bile. Geriye kalan 2 sorumuz ne acaba? Ne kazandırır? Ki aslında ne kazandırır? Zekatın bireysel ve toplumsal faydalarına işaret eder. Ve çocuklar son olarak nasıl verilmelidir? Zekat verirken dikkat etmemiz gereken şeyler üzerinde duran. Zekatla ilgili üzerinde duracağımız, konuşacağımız 7N soruları bu şekilde çocuklar. Gelelim 3K'ya. Diyeceğiz ki 1.
Kimlere farzdır? K1. Diyeceğiz ki kimlere verilir? İkinci K'mız ve son olarak kimlere verilmez? Ve bu son soruyla çocuklar zekata dair konuşacağımız 10 soruyu ifade etmiş oluyoruz. 7N 3K. Zekat nedir? Nelerden verilir? Ne kadar? Ne zaman? Niçin? Nasıl verilir? Ne kazandırır? Kimlere farzdır? Kimlere verilir ve verilmez? Şimdi o zaman ben derim ki hemen birinci sorusuyla başlayalım. Birinci sorusuyla başlayalım. Birinci sorumuz, birinci popüler sorumuz neydi çocuklar? Zekat nedir sorusuydu. Burada direkt size yazdırıyormuş gibi düşünün. Bunu not da alabilirsiniz. Sözlü olarak ifade edeceğim. İslam dinine göre zengin sayılan Müslümanların belli zamanda, belli mallardan, belli miktarda ihtiyaç sahiplerine ulaştırarak yaptıkları bir ibadettir. Şimdi tanıma baktığımız zaman çocuklar, tanım üzerinden açıklanması gereken çok şey var. Belli mal ne? Biraz da nelerden verilir de konuşacağız ya da bir sonraki hafta. Belli zaman, yani ne zaman? Belli miktar ne kadar? Bunların cevabı hep hep gelecek detaylı bir şekilde çocuklar. Ama şimdilik genel bu tanımı bilmeniz yeterli. Özellikle yılda bir kez kısmına dikkat çekmek istiyorum çocuklar. Zekatla ilgili çünkü yanlış bilinen çok şey var. Yani verdiğimiz her yardımın, her paranın zekat olduğunu düşünenler var. Hayır. Zekat ibadeti, tekrar söylüyorum, belli mallardan belli miktarda verilerek yapılan bir ibadet. Farklı kuralları var. Konular ilerledikçe zihninizde netleşecek bunlar zaten. Bilgi sahibi olacaksınız. Şimdi bu tanımdan sonra zekatla ilgili verilmesi gereken önemli 3 bilgi var. Bakın onu nasıl vereceğiz? Şöyle üçgeni kullanarak. Buraya diyeceğim ki F, buraya diyeceğim ki H2, buraya diyeceğim ki M. Bunları çözümlemenizi isteyeceğim ki bence benim öğrencilerim çözmeye başladılar bile. F, zekatla ilgili şu temel sorunun cevabı, hükmü nedir sorusu.
Zekat vermenin hükmü farzdır. 1. Devam ediyorum. Bu da ibadetin yapılışı bakımından değerlendirilmesini bize gösteriyor. O da zekat malla yapılan bir nedir? İbadettir. Bize bunun cevabını gösteriyor. Ve H2 zekat tamam farzdır ama ne zaman farz kılınmıştır? Dikkat çocuklar, test sorularında karşımıza çıkan temel bilgiler bunlar. Çocuklar, zekat hicretin 2. yılında farz kılınmıştır. Sorularda karşımıza çıkacak temel bilgiler bunlar. Yani şimdi zekat nedir başlığı altında bu temel bilgilerin dışında çocuklar bir de şuna yer vermemiz gerekiyor. Kelime anlamı. Zekatın kelime anlamı acaba ne olabilir? Burada karşımıza yeni bir kodlama gelir. O da çocuklar çaba kodlamasıdır. Çaba, zekatın kelime anlamları. Size yardımcı olacağım. Bakın O harfiyle devam ediyor ki R harfiyle devam ediyor. B harfiyle devam ediyor. A, bu da R harfiyle devam ediyor. 2A acaba sırf kodlamayı oluşturmak için kullanılmış olabilir mi? İkisi de aynı mı? Göreceğiz. Birer harf daha veriyorum. Bence ön hazırlık yapan öğrenciler şu anda çözümlemeye başladılar bile ama çözmeyenler için devam ediyorum harf vermeye. Art şeklinde devam ediyor, ber şeklinde ve arı şeklinde devam ediyor. Demek ki 2A birbirinden farklı. Çocuklar, zekatın kelime anlamları. Yine burada durdurup tahmin etmeye çalışabilirsiniz. O hatırlatmayı yapayım ama ben buradan devam etmek durumundayım. Çoğalma anlamına gelir. Artma anlamına gelir. Bereketlenme anlamına gelir ve zekat arınma anlamına da gelir. Buraya bir de şunu eklesem iyi olacak sanırım. Temizlenme, arınma, temizlenme anlamına geliyor zaten. Bunu eklemiş olalım. Zekatın kelime anlamı da çocuklar bu şekilde.
Soru olarak nasıl karşımıza çıkabilir? Size ne zaman ulaştıracağım? Allah nasip ederse haftaya bununla ilgili örnek soruları vermiş olacağız. Şimdi çocuklar bu zekat nedir sorusundan sonraki anladığınızı düşünüyorum. Dikkatli bir şekilde dinlediğiniz zaman net bir şekilde zihninizde oturacaktır zaten. Anlamayan öğrencilerim tekrardan videonun başına sarıp dinleyebilirler. Zekat nedir sorusundan sonra hemen hızlı bir şekilde siliyor ve ne yazıyorum? Hangi sorumuz geliyor? Evet, hangi sorumuz? Zekat dursun orada. Hemen şöyle bir tahtamızı açayım, sorularımızı hatırlatayım. Evet, nedir dedik? Aa, burada nelerden verilir diye geliyor devamı. Ama biz onunla devam etmeyeceğiz. 3K'dan alacağız. Öğrenmemiz gereken ikinci önemli bilgi zekat kimlere farzdır bilgisi. Zekat kimlere farzdır? Şimdi çocuklar burada sizi biraz geçmişe götüreceğim. Zaman makinesine binip yolculuk yapacağız. Kodlama veriyordum sizlere ibadetlerin kime farz olduğu ile ilgili hatırlayın. Biz ilk önce mesela kodlamamızda EMA ile başlamıştık. EMA, namaz kimlere farzdır sorusunun cevabını oluşturuyordu. Ergenlik, Müslümanlık, akli dengenin yerinde olması. Sonra buraya S harfi ekledik. Sema, oruç kimlere farzdırın cevabı oldu bu kez. Sema, yani bu 2-3 temel özelliğe bir de sağlıklı olmak eklendi. Sonra buraya bir de öz ekledik. Hac kimlere farzdır sorusuna cevap verirken, yani özgürlük ve zenginlik şartını ekledik. Ve çocuklar bu sene zekat konusunda S'yi siliyorum, Ö harfini siliyorum ve Z harfini yerleştiriyorum. Zekat kimlere farzdırın cevabı bu şekilde. Kime? Zengin olanlara. Kime? Bunu biraz önce söylemiştik. Kime? Kime? Akli denge. Bu Temel cevabımız ama çocuklar Z harfine dikkat, zengin olanlara diyor da neye göre zengin, kime göre zengin, İnsan hangi şartlarda ne kadar mala sahip olduğunda zengin kabul ediliyor? Bunu cevaplamamız lazım net bir şekilde. Diğer şıkları, diğer bilgileri eledikten sonra zenginlik üzerine konuşacağız. Dikkatle dinliyorsunuz. Benim <clears throat> İslam dinine göre yeme, içme, barınma ki ev, oturduğumuz ev anlamına geliyor. Ulaşım yani araba, sağlık, eğitim gibi temel ihtiyaçların dışında, çocuklar dikkat, bu biraz önce saydıklarıma ne diyoruz? Temel ihtiyaçlar diyoruz. Temel ihtiyaçların dışında ki şunu ekleyeyim, bu temel ihtiyaçların diğer adı havaici asliye olarak geçer. Havaici asliye özellikle yer veriyorum çocuklar ki sorularda karşınıza çıkabilir. Çıktığı zaman şaşkınlık yaşamayın. Temel ihtiyaç demektir. Yiyeceğimiz, içeceğimiz, kıyafetimiz, ulaşım, barınma gibi masraflarımız temel ihtiyaçlarımızı oluşturuyor. Tanıma dönersek bu temel ihtiyaçların dışında kişinin 85 gram altını varsa ya da bunu karşılayan parası varsa paraya sahipse dinimizce zengin kabul ediliyor. Dinimizdeki zenginlik ölçütü çocuklar 85 gram altın. Yalnız burada şunu eklemem gerekiyor. Bazı kaynaklarda 80 olarak da geçiyor. Bu sizi görünce şaşırtmasın. 80 ya da 85 gram altın şeklinde ki biz buna ne diyoruz çocuklar? Nisap miktarı mala sahip olmak diyoruz. Tekrardan özetleyecek olursak çocuklar, İslam dinine göre kişinin zengin sayılması 85 gram altın ya da bunun karşılığı paraya sahip olmasıyla ilgilidir. Temel ihtiyaçların dışında.
Zekat kimlere farzdır sorusunda vereceğimiz cevap da bu şekilde netleşmiş oluyor. Çocuklar, haftaya buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün oluşturulan videoları çok dikkatli bir şekilde dinleyip, izleyip, not alıp tekrar etmeyi unutmuyorsunuz. Canlı derslerimizde bir araya geleceğiz ama dersine girmediğim tüm 8. sınıf öğrencileri için oluşturduğum videoların faydalı olmasını diliyorum. Sürecin zorluğunun farkındayım çocuklar. Bir araya gelmeden, okulla buluşmadan LGS'ye hazırlık kesinlikle çok zor. Sürecin zorluğunun farkındayım ama zorlukları aşmak, mücadeleci olmak çok önemli. Bu süreçte sizden beklediğim ve istediğim şey de bu. Evlerimizden çalışmaya devam ediyoruz. Bıkmadan, usanmadan. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Haftaya soru örnekleri ve yeni konumuzla buluşmak, görüşmek üzere.